Hayat bir demlik çay gibidir dediydi biri. Acele edersen demini alamaz. Çok kaynatırsan tadı kalmaz. Belki de bu yüzden demsiz kaldım ben. Ne demim çıktı şu hayatta, ne de tadım kaldı.
Bozkır'ın yasası bu, siz de biliyorsunuz. Yani Ramazanlar gider, Asuman Hanımlara sevdalanırlar. Sonra dönüp Asyalarla evlenmek zorunda kalırlar. Dünya yuvarlakmış amcaoğlu. Ben düz falan diyordum ya. Bildiğin yuvarlakmış.
Gönül Dağı yine duygusal bir bölümle geliyor. Bu bölümde gözleri açılan Meryem ne yazık ki Rıfat'ı terk edecek. Rıfat oldukça zor zamanlar geçirecek. Öte yandan büyük bir fedakarlık izleyeceğiz. Asya iki sevenin ahını almamak için bir adım atıyor ve Ramazan'ı terk edecek. İki aşık bu bölümde sonunda kavuşuyorlar. Peki sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarını yazınız.